Bir dakika. Evet,
12'sinde bir dolunay var.
evet. Bir dakika.
Akrep burcunda.
Evet, Akrep Burcu'nun çok sevimli bir derecesi.
22 derece 45 dakika.
Evet, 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 evet.
Unukalhai üzerinde.
Evet, çok sevimli, çok, çok. Ben çok severim orayı.
<laughs> Evet.
Tam güneşimin karşısında. Bir de benim o gün solar return'üm. Yani ayın 12'si benim solar return'üm.
Evet.
Ve Dolunay benim solar return haritamın direkt karşısında. Unukalhai'li böyle çok güzel, çok şahane, muhteşem bir dolunay olacak. Şimdi şöyle tabii Unukalhai dedik ya, Serpent'in takım yıldızının, Serpent takım yıldızının alfa karakterli bir sabit yıldızı. Burada doğacak ay ve dolunay.
Evet.
Bu yıldız Satürn-Mars karakterinde. Burada maalesef intiharlar, cinnetler, gemi kazaları, böyle genel anlamda gerçekten kazalar. Aşk hayatında gerçekten böyle sorunlu işler yani bunlar. Burada yalnız çok başarılı insanların gerçekten başarısızlıkları sonucu böyle geçirebilecekleri cinnetler, ifşalar, burada alan açılar var. Direkt böyle evrakların kaybolması, resmi evrakların kaybolması, resmi evraklarla ilgili resmi evrakların böyle ayyuka çıkması, ortalığa dökülmesi gibi maalesef.
Gizli olanlar, gizli olan konuların ortaya çıkması.
Evet. Ha, evet, aynen öyle. Gizli olan bir şeylerin ortaya çıkması. Bu insan doğasına göre gizli olan ilişkilerin, kadın erkek ilişkilerin ortaya çıkması da olabilir. Mali işlerin, ilişkilerin ortaya çıkması da olabilir. Burası aynı zamanda tabii ki hani kişinin hangi evden alacağı ya da bir ülkenin hangi evinden alacağı bu yapıyı, bu dolunayı, bu önemli. Şimdi burası Unukalhai yılanın kalbidir. Ve yılanın kalbi biliyorsun boynundadır. Bu dönemde özellikle gerçekten lenflere, tiroidlere, böyle lenflerinde sorunlar olanlar, lenf nodları olanlar, tiroid rahatsızlıkları olanların bu dönemde ekstra kendilerine dikkat etmeleri, kontrollerini kesinlikle yaptırmaları. Çünkü burada aynı zamanda şeyde Uranüs'te hala böyle alkolden çok uzaklaşmadı. Hani burada başlayabilecek bir rahatsızlık maalesef daha sonra gerçekten sorunlu şeylere, yani çok Uranüs orada çok hızlı böyle böyle şimşek gibi bir hareket yaratacağı için aynı zamanda daha sonra daha sorunlu durumlara neden olabilir. O yüzden Yani Dolunay evet Uranüs'e uzak gibi bir orbta ama dediğim gibi Ay hızlı bir hareket ettiği için 2,5 günde bir burç değiştirdiği için aynı zamanda Dolunay'ın akabinde Uranüs'ün de karşısından geçecek. O yüzden bu tip rahatsızlıkları olanlar kendilerini yani gidip doktorlarıyla görüşmeleri, kontrollerini yaptırmaları bu dönemde gerçekten çok önemli.
Tabii daha önce teşhis edilmiş hastalıkları varsa onların nüksleri konusunda gündemde olabilir.
Tabii, tabii. Aynen öyle. Ay ben bunu zaten atlattım. Ben buradan ameliyat oldum.
Aynen öyle.
İşte ben buradan ameliyat oldum. Ben bundan kurtuldum vesaire gibi bir durumları varsa amaç korkutmak değil, sadece temkinli olmak.
Değil değil, kesinlikle.
Yani gerçekten sağlıkla ilgili.
Kontrol yaptırmalı.
Tabii ben de yani aynı şekilde bir Basedow Graves hastası olduğum için zaten herhalde şu anda toplumda Hashimoto olmayan kadın yok gibi düşünüyorum.
Aynen. Bence de. Bence de herkes var.
Yani gerçekten hani Hashimoto olmayan kadın yok. Yani gerçekten birçok insan Hashimoto. Yani ama dediğim gibi burada yani bu ilaçlarını kontrol etmek, kendilerini kontrol ettirmek önemli. Zaten sonraki dönemde hani Güneş'in sonraki hareketi, Uranüs'ün de sonraki dönemlerde hareketi biliyorsun.
Hmm. Hmm.
Pleiades'e doğru Güneş'te, Uranüs'te, Ay'da Pleiades'e doğru ilerleyecek. Pleiades'te biliyorsun 7 kandilli Süreyya burası. Ülker takım yıldızı içinde. Hani söylerken çok iyi ama buradaki mitlerde de bu kızlar biliyorsun işte daha işte tacize, tecavüze, zorbalığa uğradıkları için tırnak içinde tanrılar tarafından o tanrılardan çocuklar vesaireler doğurdukları için burası da hani buralar çok rahat yerler değil.
Bir de bu kadar birebir orb yakınlığı olduğu süreci görürsek.
Evet, çok evet çok yakın. Yani burada evet gerçekten bu dönemde alkol kullanırken efendime söyleyeyim hani bazı maddeleri, keyif verici maddeleri kullanırken diyeyim. Gerçekten çok dikkatli olmakta. Hani böyle çünkü Unukalhai aynı zamanda çok derin depresyonlar yaratabilir. Şuradan da mesela şöyle bir baktığımda ilerletmişim haritayı, şuradan tekrar ilerlete ilerlete yürümüşüm. Evet, şöyle bir baktığımda tabii bir de dolunay esnasında şimdi haritanın aksları ASC noktasında akrep ay, DSC noktasında bir güneş var ve Uranüs'ten 4-5 ortlan şeyde kavuşumda, yani neredeyse kavuşumda. Ve burada çok özel gerçekten zarf açı kalıbı dediğimiz bir açı kalıbı var. Şimdi burada bir Jüpiter'imiz var İkizler Burcu'nda. Orası zaten Satürn ve düğümlerin baskısında T karenin apeksinde 23 derecede. E, Daha ilerleyen dönemlerde burada Satürn'den Jüpiter bir T karesi oluşacak. Şu anda tam netleşmiş durumda değil ama biraz biraz böyle oradan bize hafif hafif bir dokunduruyor ama şimdi burada Jüpiter'in 23 derece ikizlerdeki hareketi Ay'a bir 150 derecelik Uranüsyen bir açı yapıyor. 150 derecelik açılar Uranüsyen açılar. Burada aynı zamanda hani akıl sağlığına, şimdi ruh sağlığına dikkat edeceğiz ama gerçekten akıl sağlığına da çok dikkat etmek gerekiyor. Ben şunun her zaman taraftarıyım. Tabii bu yaşana gelene kadar böyle, yani birçok deneyimden söylüyorum bunu. İnsan bazı şeyleri yaşarken tabii buna Allah korusun hastalıklar, kazalar filan tamamen bunun dışındadır. Ama ikili ilişkiler, iş ilişkileri vesaire ilişkilerde insan kendi doğasında biraz daha özellikle insanların hep böyle daha sakin olmalarını, daha sakin kararlar almalarını, yani alkol kullanacaklarsa da mesela hani kontrol gitmelerini ben insanlara burada ben işte bittim, yandım, şöyle oldum gibi bir yapıyla hani kendilerini hani çok böyle yüksek alkol almamak burada çok önemli.
Hı
Çünkü burada bir zarf açı kalıbı dediğimiz bir açı kalıbı var. Bu zarf açı kalıbı da biz karmik astrolojide karmik cross diyoruz.
hı. Hı.
Şimdi burada bir yani bildiğin kapalı bir zarf var. Burada dört gezegen birbirine karşıt açı yaparken birbirlerine de 60'lık ve 120'lik açılar yapıyorlar.
Evet.
İnsanın bu açı kalıbında insanın en büyük ihtiyacı aslında uyum ihtiyacı. Boğa da şeydir ya böyle, boğa keyfine düşkündür. Boğa evet çok çalışkandır, kendimden <laughs> söyleyeceğim. Bunu söylüyorum Jüpiter'i Başak biri olarak. Boğa gerçekten çalışkandır. Fakat aynı zamanda boğa uyum arayışı içindedir aynı zamanda. Hani böyle çok büyük çıkıntılıklar yapmaktan, böyle çok böyle tepesi atmadıysa, kafası atmadıysa çok büyük çıkıntılar yapmaktan zaten hoşlanmaz. Toprak ve su grupları arasında bir zarf açı kalıbı, karmik cross dediğimiz bir açı kalıbı var. Aynı zamanda buraya düğümler de açı yapıyor. Yani burada geçmişten gelen bir şeyleri geleceğe taşırken hani uyum içinde olmak. Ay benim bu ilişkim bitmesin. Ay işte burada ben borç vermiştim ama bu parayı şimdi istemeyeyim. Ya bunu daha sonraya bırakalım gibi bir yapı oluşacak. Fakat dediğim gibi burada bir dolunay yaşanacağı için ister istemez insan burada bir şeyde uyum ihtiyacı içindeyken maalesef o karşıtlıklar da burada çalışacak. İnsan yani bunun içinden zor. Yani kendi duygularınızı bunun içinden çıkartamayabilirsiniz. O yüzden temkinli olmakta fayda var.
Evet.
Çünkü ayın aynı zamanda Venüs'e ve Neptün'e yaptığı uzakta olsa 135'lik çatışmacı bir durumu söz konusu. Burada neler olabilir?
Hı hı.
Büyük bir olasılıkla bu 135'liklerde ya işte konuşmuştuk zaten, işte spor kulüpleri, Merkez Bankası ile ilgili alınabilecek kararlar, çocukların eğitim öğretim hayatıyla alınabilecek şeyler, kararlar, böyle tepeden inme bazı talepler, kurallar vesaire gibi durumlar burada söz konusu olabilir Dolunay'da. Ama yine her zaman söylüyorum, çocuklarımıza dikkat, çocuklarımıza dikkat. Evet, burada Neptün-Venüs kavuşumu var Koç burcunda ama burada da Dolunay'da da burada bir Ay'a 135'lik açımız var. Merkür-Plüton karemiz var, çok şık. Merkür Boğa'da 3 derecede, Plüton'a bir kare var. O Plüton Venüs'e Neptün'e iyi açılar yapıyor. Yani kötü açılar ve iyi açıların açılımı aynı zamanda bazı şeyleri kolaylaştırmak, hızlandırmaktır. Hani burada muhteşem bir işte Plüton, Venüs, Neptün iyi açısı var, çok kuvvetleneceğiz. Evet, çok kuvvetleneceğiz. Yani çok kuvvetlenmek zorunda kalacağız ama neden kuvvetleneceğiz? Kuvvetli olmak zorunda kalabileceğimiz için.
Hı.
Keskin, ha tabii şöyle bir şey var burada, iş adamları, iş insanları aynı zamanda çok keskin kararlar alarak hani kendilerini efendim iflastan da kurtarabilirler.
Bu kulüpler, spor kulüpleriyle ilgili mevzuların daha çok artarak konuşulacağını düşünüyorum burada.
Evet. Aynen öyle. Spor kulüpleri.
Ve bunlarla ilgili tabii ki adalet konuları.
Tabii yani bir de Satürn'ün ilerleyen durumları var.
Çünkü orada Mars, Zeus, Admetos orta noktasıyla kavuşumu var. Mars'ın.
Evet.
Çokça gündem, bununla ilgili gündem daha hararetlenerek yükselişe geçecek diye düşünmekteyim.
Tabii. Yani tabii. Toro moro çok güzel. Her şey hani.
Hepsi güzel toplanmış.
Hayat çok güzel. Hayat çok güzel. Ama tabii bunlar hayatımızın içinde aynı zamanda.
Evet.
Yani burada bir şeyi fark etmek, yani bir şeyi fark edeceğiz.
Aynen aynen.
Hayat her zaman öyle. Hani bunu çok da abartmamak lazım. Ha bir de hanımlara benim bir uyarım olacak. Yani hani hanımların çoğu eşleriyle ilgili, çünkü burada ayın yanında bir Juno görüyorum ben. Retro bir Juno görüyorum.
Evet. Evet.
Burada daha önceki hani evlilik hayatı olur, sevgilileriyle, erkek arkadaşlarıyla ilişkileri olur. Burada daha evvel yaşanmış bir sorunu hani böyle temcit pilavı gibi, ay ben çok da bunalıma girdim, çok da ben bunu, ay ben bunu kaldıramıyorum gibi, eğer gerçekte ilişkinizi bitirmeyi düşünmüyorsanız, gerçekten hani ilişkinizi, evliliğinizi, Juno burada olduğu için buna evlilik diyebiliriz. Hani evliliğinizi gerçekten burada bitirmeyi düşünmüyorsanız serin kanlı olmakta fayda var diye düşünüyorum.
Ay Venüs 135'liği var orada.
Evet. Yani evet.
Aniden şoka girecek haberlerle karşı karşıya kalabilirler hatunlar.
Evet. Hani ben onu o kadar söylemek istemedim. Hani ama dediğim gibi yani mesnetsiz, altını dolduramayacağınız ifadelerle ilişkiniz, evet, çatışmayın yani çatışmayın.
Daha doğrusu yok saydıkları konuları önlerini.
Önce çatışmak istiyorsanız önce emin olmanız gerekiyor. Kendinize zarar vermeyin.